Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Nisan ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, bu ay artık hızlandığımız, hareketlendiğimiz, içimizdeki o ölü toprağının gittiği, enerjimizin arttığı, o yavaşlanmaların, aman hiçbir şey yapmak istemiyorum, hiç kolumu bile kaldırmak istemiyorum artık dediğimiz zamanların bittiği bir aya giriş yapıyoruz. Niye mi? Nisan'ın ortası itibariyle artık retrolardan temizleniyoruz. 2025 Ocak ayından beri yakamızdan düşmeyen bir o gezegen retroya giriyor, bir o gezegen çıkıyor, diğeri giriyor. Aynı anda ikisi retro harekete gidiyor derken hepimizi zorladı, yordu, enerjimizi aldı, belki de bizi tüketti. Ama artık bunlar bitiyor. Bunları geride bırakıyoruz. Artık hareketleniyoruz. Baharın da gelişiyle birlikte çok güzel zamanlara giriyoruz. O yüzden bu ay sizin için de çok önemli bir ay. Burcunuzda da bir dolunay var. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemeyi, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı ve yorumları yazmayı da ihmal etmeyiniz. Evet, Ay Boğa burcunda Nisan ayına başlıyoruz. O yüzden sizin için ortaklaşa kazanımlar, parasal konular, yatırımlarınız, krediler, borçlar, nafakalar, miraslar gibi konular bu ay sizin için oldukça önemli olacak. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir, daha fırsatlar ortaya çıkabilir, ortaklaşa parasal konularla ilgili kazanımlarınız artabilir. Bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. 7 Nisan'da Venüs ve Satürn bir balık burcunda kavuşum yapacak ki bu sizin 6. evinizde, yani çalışma hayatınız, sağlığınızla ilgili konularla olacak. Daha böyle güzelleşmek, güzel dokunuşlar yaptırmak istiyor olabilirsiniz. Ama burada Venüs retro, aman ha diyeyim. Ayın 15'i 16'sından sonra yapmanızı tavsiye ederim. Çalışma arkadaşlarınızla ilişkilerinizi daha düzenli koyabilirsiniz. Daha güzel ilişkiler içinde olmak için adım atabilirsiniz. Eğer geçmişten gelen çalışma ortamınızda bazı sıkıntılar varsa bunu düzeltmek için adımlar da atabilirsiniz. Merkür Mart ayında retro hareketine başlamıştı. Şu an Balık burcundaki retro hareketine devam ediyor. 6 Nisan'da bitecek. 2-3 gün daha üstüne koyarsanız durağanıydı, gölgesiydi falan derken birazcık daha böyle 9'undan 10'undan sonra Merkür Retrosu'nun tamamlandığını düşünerek 12 Nisan'da da Venüs retro hareketini tamamlıyor Balık burcunda. O da işte üstüne de 4-5 gün onu koyarsınız. 16'sından 17'sinden sonra artık çalışma ortamıyla ilgili yaşadığınız sıkıntılar, sağlığınızla ilgili belki de ayaklarınızla ilgili özellikle yaşadığınız bazı sıkıntılar varsa, vücudunuzla ilgili yaşadığınız bazı sorunlar varsa bunlar anlamında rahatlamak, günlük işlerinizi, rutinlerinizi daha düzene sokmak anlamında destekleniyor olacaksınız. 16 Nisan'da Merkür Koç burcuna geçecek. 30 Nisan'da da Venüs Koç burcuna geçecek. Yani size diyor ki artık ayın ortasından sonra ilişkilerle ilgili hadi artık karşınıza daha iletişimi güçlü, konuşkan, daha genç, böyle birileri çıkabilir. Yeni ilişki kapıları, fırsatları söz konusu olabilir. İlişkinizle ilgili olan problemleri çözmek için cesaretli hareketler, adımlar atabilirsiniz. İşte bir evlilik teklifi almak istiyor, yapacaksınız. İşte bunlar için adım atabilirsiniz ya da bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Ortaklaşa bir iş yapmak istiyorsanız işte tam bunlar için de bunu değerlendirebilirsiniz. Ve bu anlamda ayın ortasından sonra ilişkilerle ilgili güzel fırsatlar önünüze çıkabilir. 13 Nisan'da sizin burcunda, Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Yani bu da size duygusal olarak biraz dolunaylar yoğundur ve özellikle bayan beni dinleyen terazi burçları varsa dolunaylarda ay astroloji bayanları temsil ettiği, kadınları temsil ettiği için birazcık daha biz kadınlara daha böyle duygusal olarak yoğun yaşayacağımız zamanlar olarak çıkıyor. O yüzden özellikle birazcık daha kariyeriniz, işiniz, iş çevrenizle ilgili bazı yaşadığınız sıkıntılar varsa bunların sizi boğmasına izin vermeyin. Çünkü bu alanlarda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Artık o enerji oradan o sizi yoran, üzen, engeller çıkartan enerji dağılacak ve sizin için güzel fırsatlar çıkacak. O yüzden birazcık daha bu dönemde kendinizle ilgilenmek, duygularınızla ilgilenmek, kendinizi daha iyi hissetmek için adımlar atmak, bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Anca bir diyete başlamak istiyorsanız bunun için kullanabilirsiniz. İşte bırakmak istediğiniz kötü bir alışkanlığınız varsa işte bu dolunaydan sonra, 13'ünden sonra değerlendirebilirsiniz. Oldukça bu anlamda sizi destekliyor. 18 Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. Bu sizin arkadaşlıklarla ilgili alandan alıyorsunuz. Daha sosyalleşmek, daha arkadaşlarınızla bir arada olmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Ama burada Mars'ın Aslan Burcu'ndaki seyri birazcık daha egoyu devreye koyabilir. Yani arkadaşlarınızla bir yere gittiğiniz zaman benim istediğim olsun, ben böyle istiyorum. Olmadığı zaman böyle bazı tartışmalar içine girmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Aman ha, bunlara karşı birazcık daha dikkatli olun. 19 Nisan'da Güneş Boğa Burcu'na geçiyor. 27 Nisan'da da Boğa Burcu'nda bir yeni ay var. Dedik ki ay Boğa'da başlar zaten sizin için ortaklaşa kazanımlar, yatırımlar, nafaka, miras, krediler, borçlar gibi konular zaten sizin için aktif olacak. Bu alanda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Fırsatlar çıkacak. Belki çok uzun zamandır ödeyemediğiniz bir kredi vardı. İşte bunu kapatmak için bir fırsat çıkabilir. Ya da bir kredi çekmek istiyordunuz, bir ev almak, bir yatırım yapmak istiyordunuz. İşte bunun için bir fırsat çıkabilir. İşte engelleniyordu ya da olumsuz dönüyorlardı. İşte bunlarla ilgili. Ya da çok uzun süredir bir miras, nafaka beklentiniz vardı. Bunlarla ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz sevgili terazi burçları. 27 Nisan günü Mars ve Plüton arasında bir karşıtlık yaşayacak. Bu üçüncüsünü yaşıyoruz. Daha önce iki tanesini Nisan 2024 yıllarında yaşamıştık. Bu biraz sizin için sosyal çevre, arkadaşlar, aşk, çocuklar alanından alıyorsunuz. Yani burada Sosyal çevrenizin ilişkinize yansıması, ilişkinizin sosyal çevrenize yansıması, çocuklarınızın bu konunun içinde olması, onlarla ilgili bazı konularla uğraşmak durumunda kalmanız gibi bazı durumlar söz konusu olabilir. Gerginlikler olabilir. Yani arkadaş çevreniz yüzünüzden belki ilişkinizde bir sorun yaşayabilir, bir ilişkinizde çok fazla düşmeniz yüzünden işte sosyal çevrenizi ihmal edip orada bir gerginlik söz konusu olması olabilir. Özellikle borsa gibi alanlarda yatırımlarınız varsa burada da ekstra dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili terazi burçlarım. Umarım bu ay sizin için çok güzel geçsin. Çok güzel fırsatlar önünüze gelsin. Hepinize iyi günler diliyorum.